Tekbir! Allahu Ekber!
Olsun. Kıymetli katılımcılar, programımıza başlamadan
ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق.
Filistin'de on binden fazla çocuk, yedi binden fazlası ise kadın olmak üzere toplamda yirmi üç bini aşkın insan hayatını kaybetti. altmış binden fazla kişi yaralanırken sekiz bin kişi ise kayıp. İşgalci İsrail'in saldırıları sebebiyle ayrıca altmış dokuz bini tamamen yıkılmış olmak üzere üç yüz elli dokuz bin ev zarar gördü. iki milyon sivil ise saldırılar sonucu Gazze içerisinde zorla göç ettirildi. Mesleklerini icra eden, yaşanan soykırımı haberleriyle dünyaya anlatan yüz on iki gazeteci de Siyonist işgalcilerin saldırıları sonucu hayatını kaybetti. Tekbir! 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 Gazze'de şu anda on binlerce insan yeterli gıdaya ve suya ulaşamıyor. Evet, ne yazık ki on binlerce insan iki bin yirmi dört yılında dünyanın gözleri önünde açlık ve susuzluk sebebiyle ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kalmış durumda. İşgalci İsrail haftalardır Gazze şeridinin kuzey ve orta kesimlerindeki Filistinli sivilleri güneye göçe zorluyor. Siyonistler güvenli bölgeler olduğunu iddia ettikleri güney bölgelerine de saldırıyor ve katliamlar yapıyor. Şu anda Gazze'de elli bin hamile kadın bulunuyor. Eğer gerekli adımlar atılmazsa elli bin kadın elektrik ve medikal hizmetler olmadan doğum yapmak zorunda kalabilirler. Bölgede birçok hamile kadın anestezi yapılmadan ameliyat olmak zorunda kalıyor. Ayrıca bugüne kadar düşük sebebiyle çok sayıda bebek daha dünyaya gözlerini açamadan anne karnında hayatını kaybettiler. Gazze'deki insani krizin hafifletilmesi için şehrin enerji ve temiz su ihtiyacının acil olarak karşılanması gerekiyor. Hastaneler başta olmak üzere hayatın pek çok alanında ihtiyaç duyulan yakıtın Gazze'ye girişinin engellenmesi ve tedavi hizmetlerinin yanında pek çok insani ihtiyacın karşılanmasının önünde büyük engel taşıyor.
şerbetini içen kardeşlerimizin niyetine cenaze namazını kılmaya uydum hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.